iki bin yirmi dört yerel seçimlerinde Bolu Belediye Başkan aday adaylığımı açıklama programıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. iki bin iki yılında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde halkımızın büyük teveccühüyle iktidara gelen AK Partimiz yirmi bir yıllık iktidar döneminde birçok başarılara imza attı. Hem ülkemiz genelinde hem de dünyada çok önemli yerlere geldi ülkemiz. Birçok alanda yazmış olduğumuz destanlar hepinizin malumudur. Bu başarılı olduğumuz alanlardan ikisi ak belediyecilik ve sağlıktır. Sağlıkta iki bin iki yılında sağlıkta dönüşüm projesi başladı. Öncesinde hatırlayalım, hastanelerde rehin kalan hastalarımız, ilaç kuyruklarında ilaç bekleyen vatandaşlarımızla yer bulamayan hastanelerimizdeki hastalarımızın sıkıntısı hepimizin malumudur. Her vatandaşımızın her hastaneye gidemediği bir sistemle karşı karşıyaydık. iki bin iki yılından başlayarak sağlıkta dönüşüm yirmi yılda çok büyük yol kat etti. Şehir hastaneleriyle taçlanan, otel konforunda modern tıbbi cihazlarla en iyi, en güzel hizmeti sadece kendi vatandaşlarımıza değil, sağlık turizmiyle tüm dünyaya duyurabilecek hale geldik. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Sağlık Bakanlarımızın çok ciddi ve gayretli çalışmalarıyla bir destan yazıldı yirmi yılda sağlık alanında. Bu yirmi yıllık süreç içerisinde Bolu'muzda sağlığın gelişmesi noktasında aslan payını almış oldu. Yine Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde ve desteklerinde, Sağlık Bakanlarımızın himayelerinde ve desteklerinde, milletvekillerimiz, il başkanlarımız, son olarak da Suat Güner Başkanımla beraber halkımızın desteğiyle merkezi hükümetin güçlü desteğini ilimize aldık. Bu yirmi yıllık sürecin son on yılında Allah bana da bu ilde, kendi ilimde bir Bolulu olarak sağlık alanında sizlere hizmet etme lütfunu nasip eyledi. Elhamdülillah.
Bolu'da kendi alanında en güzel örneğini yaşayan afiliyasyonla eğitim araştırma hastanemiz, fizik tedavi hastanemiz ve ruh sağlığı hastanemiz bu bölgeye ve ülkeye hizmet eder hale geldi. Evde sağlık birimimizle yaklaşık iki bin beş yüz hastaya aynı anda hizmet verebilecek hale geldik. Yaşam polikliniklerimizle yine sağlık politikası kapsamında tüm Türkiye'de olduğu gibi ilimizde de seksen yaş üstü tüm ulu çınarlarımızı sağlıklı olsun olmasın evlerinde ziyaret eder hale geldik. Çim, Çözgem, GETAT, İnme Merkezi, yoğun bakımlar, kaliteli yüz on iki ve aile hekimliği hizmetleri yandaş uzmanlarıyla beraber ilimizde teşkilatlarımızla, il başkanlarımızla, milletvekillerimizle ve valimizle hep beraber sizlerin desteğiyle bir destanı yazmış olduk. AK Parti'mizin ikinci başarılı olduğu alanlardan biri Ak Belediyecilik dedik. doksan dört ruhuyla girilen İstanbul seçimleriyle birlikte Türkiye bu belediyecilik vizyonuyla tanışmış oldu. Çöp yığınlarından, akan, akmayan ve kokan sulardan ve İstanbul'dan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın doksan dörtte liderliğini yaptığı belediyecilik anlayışıyla İstanbul halkı kurtulmuş oldu. Ve oradaki başarı iki bin iki yılında hem merkezi iktidarın hem de daha sonrasında belediyecilikle yeniden Türkiye'yi buluşturmuş oldu. Halka hizmet, hakka hizmettir anlayışıyla birçok belediye başkanımız Türkiye'nin birçok yerinde destan yazdı. Bolu'muzda da iki bin dört yılında Alaaddin Yılmaz Başkanımın öncülüğünde ciddi gelişmeler oldu. Altyapı ve üst yapı çalışmalarıyla ciddi manada Bolu, merkezi hükümetimizin desteği, Alaaddin Başkanımın ve ekibinin ve teşkilatlarımızın gayretiyle Bolu ciddi manada yol kat etti. İçinde bulunmuş olduğumuz beş yıl ise Bolu için kayıp yıllar olarak geçiyor. Genel siyasi tartışmaların içinde tam göbeğinde bir Bolu bulduk. Bolu'nun gündeminden ve sorunlarından uzak, sorumsuz tavırlarla makyaj belediyeciliğinin en güzel örneğini gördük. Bolu hak ettiği belediyecilik hizmetini bu beş yılda maalesef alamadı. on yıllık sağlık yöneticiliği tecrübemle ve bir Bolulu kardeşiniz olarak Bolu'daki halkımızın, sizlerin samimi talebi, teşviki ve teveccühüyle Bolu'muzu yeniden ak belediyecilik için ak belediyecilikle tekrar buluşturmak üzere yola Bismillah diyerek çıktık.
Sorunlu tavırlardan, sorumsuz davranışlardan ve yaklaşımlardan uzak, sadece Bolu diyerek çalışmak üzere yola çıktık. Sağlıktaki nitelikli yürüyüşü, gayretli çalışmayı ve başarılı neticeleri hep beraber Bolu ruhuyla elde ettik. Ve Allah'ın izniyle bu başarıya ulaştık. Sizden aldığımız cesaretle yine Bismillah diyoruz. Öznemiz bol olacaktır ve Bolu gelişecektir inşallah. Hedefimiz ve niyetimiz herkesi ama herkesi samimiyetle kucaklamaktır. Herkese sarılmak, genel siyasetten uzak, yalnızca ve yalnızca Bolu'nun problemlerinin konuşulduğu ak belediyecilik, gönül ve sosyal belediyecilikle tekrar buluşturmaktır. Kırılan gönülleri tamir etmeye niyetlendik. Şeffaf belediyecilik yapmaya niyetlendik. Bolumuza hizmetkar olmaya niyetlendik. Bütün vatandaşlarımızın siyasi düşüncelerinden bağımsız olarak işte benim belediyem, işte benim başkanım dedirteceğimiz bir anlayışla yola çıktık. Gece gündüz demeden Sağlık Müdürlüğü'nde çalıştığımız gibi yedi yirmi dört esasıyla kimlik siyaseti yapmadan aşk ile koşan yorulmaz diyerek aynı heyecanla çalışacağız. Gün Bolumuz için el ele, gönül gönüle verme vaktidir. Bolumuza tekrar sahip çıkma vaktidir. Yılmadan, yorulmadan hedefe ulaşacağız inşallah. Sizlerin desteği, samimi teveccühleriyle çıktığımız bu yolda her zaman dualarını ve desteklerini yanında hissettiğim anneciğime ve babacığıma, eşime ve aileme, evlatlarıma teşekkür ediyorum. Sizlere bu heyecanımıza, bu Bolu derdimize ortak olduğunuz için, buraya kaldık, buraya kadar geldiğiniz için ve teveccühleriniz için teşekkür ediyorum. Bu kardeşinizi hiçbir zaman yalnız bırakmadınız, yine yalnız bırakmadığınız için teşekkür ediyorum.
Türkiye yüzyılında Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Bolu yüzyılı başlatarak Bolu emin ellerde düsturuyla merkezi hükümetimizin güçlü desteğiyle il başkanımızın, milletvekilimizin, sayın valimizin koordinasyonunda kurumlarımızla, sivil toplum kuruluşlarımızla, muhtarlarımızla, iş insanlarımız ve ticaret sanayi odalarımızla, basınımızla, velhasıl Bolu halkımızla hep beraber Bolu yüzyılını inşa edeceğiz inşallah. Burada çok kıymetli aday adaylarımız da varlar, geldiler, teşekkür ediyorum. Mustafa Deverenli Başkanım aday adaylığını açıkladı. Kendisine de alkış istiyorum. Süleyman Özbağ Başkanım yarın açıklayacak, kendisine alkış ve destek istiyorum. Açıklama niyetinde olan kıymetli büyüklerimizle beraber bu çıkmış olduğumuz yolda Suat Başkanımın liderliğinde inşallah başarıya ulaşacağız. Sayın Cumhurbaşkanımız ve Genel Merkezimiz bu yola niyetlenmiş iyi niyetli tüm adaylarımızdan hangisini uygun görürse omuz omuza, teşkilatlarımızla, gençlik kollarımızla, kadın kollarımızla, il ve ilçelerdeki merkez ilçe başkanlarımız ve ekipleriyle omuz omuza otuz bir Mart akşamına kadar yol yılmadan, yorulmadan Ak Belediyecilik için çalışacağız. Bu vesileyle içinde bulunduğumuz bugünlerde üzüntümüzü artıran, dünyanın gözü önünde hastanelerin bombalandığı, canlı yayında soykırımların yapıldığı, hak ile batılın son mücadelesini gördüğümüz Gazze'deki halkımızın da yanında olduğumuzu, o şehitlerin rahmet ile Peygamber Efendimiz'e komşu olduğu sevinci, fakat oradaki soykırıma da tüm dünyanın sessiz kalma üzüntüsüyle bugün tekrar anmak istiyorum. Allah yar ve yardımcıları olsun. Dünya beşten büyüktür diyen Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan yalnız kalmasın inşallah.
Kıymetli katılımlarınız için çok teşekkür ediyorum. Kıymetli basınımıza çok teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık. Bolu halkımıza, kıymetli fedakar teşkilat mensuplarımıza, başkanlarımıza, büyüklerimize, milletvekilimiz Mustafa amca, Mustafa Fedakar hocam her zaman bize dua eden büyüklerimize hep beraber ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Allah yar ve yardımcımız olsun diyorum. Ya Allah, Bismillah.